Audio Jungle.
Beyler. Hazırlan, hazırlan, hazırlan.
Bir bir biri birilerini illa sikmek mi lazım?
Okçu böyle gelmiş kardeşim. Kes sen Topla okları BR geçiyor.
Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım?
Geçiyor. Dön kardeşim. Tek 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 kardeşim.
Bir bir biri birilerini illa sikmek mi lazım?
Kardeşim tek tek. Süpersin, süper kardeşim. Süper süper.
Hadi lonca iskelet.
Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım?
Adam artık gidiyorsun kardeşim. Adam artık gelmiş Eren'e çıkın, Eren'e çıkın gidiyorsun kardeşim.
Gel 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 bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri.
Eren'e çıkın ayrılma. Acıma kardeşim, acıma, acıma.
Domalmaya sakın yentilme, sikerim acımam seni.
Kimseyi aldım, kimseyi aldım. Bak ölen şaman geç öne kardeşim, şaman geç, geç geç öne.
Gel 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 bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri.
Okçuların arkasına arkasına, okçuların arkasına.
Domalmaya sakın yentilme, sikerim acımam seni.
Sözüne geç öne çok. Geç öne, geç öne kardeşim.
Lan bu varoşlarda kalmış aç köpekler ordusu.
Sözüne geç öne kardeşim.
Şimdi herkes dikkat etsin, itiraflar diz boyu.
Sözüne geç öne çok. Sözüne geç. Geç kardeşim.
Yap bir manita kaşardan, ortamımda koluna tak sıfatını sikeyim kerhanenin bekçisi.
BRM ailesi geldi Bizim kapıda. Okçular okçular aç kardeşim ortaya.
Kulaklıkta yaptığım o çakma rapini sikmeyeyim.
Okçuların kes kardeşim, kes onları, al seni, al Adam artık artık şaman 1, şaman 2, şaman bas çizgini, bas çizgini, şaman bas çizgini, şaman bas çizgini, şaman bas çizgini, okçular
Öküzlere yalattığın o kıllı götünü sikmeyeyim. Akıllı ol birazcık ve amına kodum ensisi. Piyasa boş değil ve ben de dolduran boş değil ve ben de dolduran bir 45'im. Ey sayın ahali, siz de buraya bir bakın. Siktiğim bu itlerin leşini kaldırın.
Şimdi bizim kapıda, şimdi bizim kapıda dönüyorsun bütün şamanlar. Dön, dön kardeşim bizim kapıya, dön kardeşim bizim kapıya.
Etrafta bok koktu, tek kişiyle orduyum. Korku varsa götte gel, babamdan örnek al koçum.
Bütün herkes bizim kapıda adamlar adamlar Okçu şeker kardeşim geriye doğru, okçu şeker kardeşim geriye doğru.
Ben sahnedeyken vokalim olur göt veren. Kral sizsiniz eğer, sikime domulur ordunuz.
Bütün adamlar yaşatma bak, bizim kapıda, bizim kapıda, bizim kapıda, bizim kapıda boş attı.
Top tüfekli değilim ama raplerimde bombayım.
Şimdi gir şaman bizim kapıya, şimdi gir şaman bizim kapıya.
Tayfam da bunun har mı gerizekalı ordusu.
Bütün şamanlar gir kapıya kardeşim, arkası sol tarafa doğru.
İstiyorsan andırın da amına koyalım arkadaş.
Sol tarafa doğru arkaya, arkaya kardeşim, arkaya doğru sol tarafa.
Arabeskte ezik kaldın, çakma rapine mendil aç. Bana sövüp gülenlere kocaman bir aferin.
Gir ortaya artık, gir artık ortaya, gir artık ortaya. Sağ tarafa şaman 1, sol tarafa şaman 2.
Rap küfürlü olmaz ancak kusura bakmayın canım. TV bitte takılın oğlum, DJ sizin neyinize.
Taş önü gir şaman, taş önü gir şaman. Taş önü bak, sağ tarafı okçularına, sağ tarafı okçularına bak.
Kankalarıma gidip bir diss için yalvarmayın.
Sağ tarafı okçularına basıyorsun kardeşim.
En saçma bitle bile coştururum herkesi.
Kapı gir sağ tarafa, kapı gir sağ tarafa.
Takke düştü kel göründü, yenti götüne sik göründü.
İçine gelenleri kes, kes içine gelenleri.
Hop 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 hop, eller havaya, koko koko kop kop.
Şimdi dön bizim kapıya, dön bizim kapıya, okçuları Dön bizim kapıya, okçuları çıkıyorsun kardeşim.
Parti başlıyor yendi yavşa, gel hadi ortaya bir misket oynayalım mı?
Çık desteğine, çık desteğine okçularına, çık desteğine okçularına, çık desteğine okçularına. Şaman arkaya geç kardeşim, ölen kılıç alıyor. Bak ölenle kılıç alıyor. İçindeki adamları al, içindeki adamları al, bizim kapı oyna.
Herkes duysun arkadaşlar, bu gavatın kendisi. Lan bu tipini siktiğim Angut'un ta kendisi.
Bizim kapıda oyna, bizim kapıda oyna, bizim kapıda, bizim kapıda koş şaman Kes, kes şaman kardeşim, süper, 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 süper devam et.
Abazalıktan nasır tutmuş ellerini götüne sok. Yarak görmeyen götüne sok. Yarak görmeyen bir adama söyleyecek lafım yok.
Devam et abiciğim, bizim kapıdasın, bizim kapıdasın, bak bizim kapıdan çıkma.
Evet arkadaşlar, bu kadar eğlence yeter.
Bizim kapıda oyna, bizim kapıda oyna, bizim kapıda oyna, içindekileri kes.
Ve şimdi ne yapıyoruz?
Kes içine gelenleri, şaman 1, şaman 2, gir kapıya şaman, gir kapıya şaman, bütün şamanlar gir kapıya.
Son kez eller havaya diyoruz ve son kez nakarat.
Bütün şamanlar gir kapıya, gir kapıya şaman, gir kapıya şaman, bizim kapıda şaman.
Bir bir biri birilerini illa sikmek mi lazım?
Koş kardeşim, içindekileri kes. Kes içine gelenleri, kes içine gelenleri, kes içine gelenleri.
Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım?
Süpersin kardeşim, bak o içine çıkmadan görmüyorsun peşinde. Gel gel, kes içine, kes içine onu, kes içine onu.
Bir bir biri birilerini illa sikmek mi lazım?
İçindekini kes kardeşim, kes onu, kes onu, kes onu, kes onu. Süpersin sayı kartını aç, aç sayı kartını, aç sayı kartını.
Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım?
Adamlar geliyor içine, boz kanadı, boz kanadı, boz kanadı, şaman 1, şaman 2, şaman gir kapıda içine gelenlere, gir kapıda içine gelenlere şaman, şaman gir kapıda içine gelenlere, süpersin kardeşim, okçuları Okçu Okçu patla kardeşim, içine gelenler al, içine gelenler al.
Gel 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 bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri. Olmaya sakın yentilme, sikerim acımam seni.
Bak bizim kapıda savaşçıyı görmeyeceğim.
Gel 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 bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri.
Çık geri doğru, çık geri doğru. Okçu bizim base'e gel, gir bizim base'e okçu, gir bizim base'e okçu. Şaman 1, Şaman 2, Şaman gir kıvrıma, Şaman gir kıvrıma patla.
Olmaya sakın yentilme, sikerim acımam sen.
Şaman gir kıvrıma patla kardeşim, gir kıvrıma patla. Patla, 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 süpersin, süpersin. Bak içine gelen savaşçıyı al okçu. İçine gelen savaşçıyı al. Şimdi okçuna destek çık, çık okçuna destek. Okçuna destek çıkıyorsun. Okçuna destek çık. Okçu gir basaya. Şimdi gir şaman kapı girişi. Şimdi gir şaman kapı girişi. Şaman kapı girişi gir patla. Gir patla karambol dağıt. Dağıt karambolü, boz karambolü. Kapı girişinde karambolü boz. Kapı girişinde karambolü boz. Okçu gir artık içeri. Okçu gir artık içeri. Okçu gir artık içeri. Okçu gir kardeşim içeri. Süpersin, içeride savaş. Bütün karakterler içeridesin. İçeride savaş, içeride savaş, içeride savaş. Bak içeridekileri kes. Kes kardeşim içeridekileri. Kes kardeşim içeridekileri. Kes içeridekileri. Kes içeridekileri. Süpersin. Okçu yokuşa çık. Okçu yokuşa çık. Okçu yokuşa çık. Bütün karakterler yokuş çıkışı 1. Yokuş çıkışı 2. Yokuş çıkışı 3. Gir yokuş çıkışına. Gir yokuş çıkışına. Gir yokuş çıkışına. Gir yokuş çıkışına kardeşim. Bak adamlar okçularını kesiyor. Gir yokuş çıkışa. Yokuş çıkışı gir. Gir kardeşim patla oraya. Gir patla oraya. Gir patla oraya. Gir patla oraya. Gir patla. Bak okçuna destek çık. Okçuna destek çık. Okçuna destek çık. Çık okçuna destek. Çık okçuna destek. Süpersin kardeşim, okçuna destek çıkıyorsun. Süpersin, okçuna destek çıkıyorsun. Bak okçunun içine gelenleri kesiyorsun. Okçunun içine gelenleri kes. Kes kardeşim okçunun içine gelenleri. Kes şu adamları, kes şu adamları, kes şu adamlardan al sayını. Al sayını kardeşim. Mafya falan geldi. Bak içine okçuların içine mafya geldi. Kes kardeşim yokuş çıkışına. Yokuşun en üstüne 1, 2, 3. Gir şaman yokuşun en tepesine. Yokuşun en tepesine gir şaman, gir şaman, gir, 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 gir. Gir en tepeye, gir en tepeye patla. Gir en tepeye patla şaman. Gir en tepeye patla şaman. Gir en tepeye patla. Bak bire bire yakaladığını kesiyorsun. Bire bire yakalamış bak bizim okçuyu. Kes onu okçu, süpersin. Karabı süpersin kardeşim. Yokuş çıkışı 1, yokuş en tepe 2, yokuş en tepe 3. Gir kardeşim oraya gir bak. Karambolü gör, gör karambolü, gör karambolü.
Bilenlere kocaman bir aferin.
Bir sürü adamların okçularını Bir sürü adamların okçularını Okçu in en alta, en alta in okçu.
Rap küfürlü olmaz ancak kusura bakmayın canım. Bitte takılın oğlum diyecekse dinleyinize.
Okçu en alta in, okçu en alta in, okçu en alta in.
Kankalarıma gidip bir için yalvarmayın.
Okçu yokuştan aşağı in, okçu yokuştan aşağı iniyorsun.
En saçma bitte bile coştururum herkesi.
İn kardeşim aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı.
Takke düştü kel göründü, yenti götüne sik göründü. Hop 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 hop, eller havaya, koko koko kop kop.
Bütün karakterler aşağıya temizle, bütün karakterler in aşağıya temizle, in aşağıya temizle.
Parti başlıyor yenti yavşa gel hadi ortaya bir misket oynayalım mı?
Bütün karakterler in aşağıya temizle, aşağıya temizle kardeşim okçu. Aşağı in, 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 in kardeşim aşağı in, in aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı karambol ver, in aşağı karambol ver.
Herkes duysun arkadaşlar bu gavatın kendisi. Lan bu tipini siktiğim angutun ta kendisi.
Şimdi ortaya doğru çekil, ortaya doğru geri çekil, ortaya doğru geri çekil.
Abazalıktan nasıl tutmuş ellerini götüne sok.
Çekil ortaya doğru, çekil ortaya doğru, içine gelenleri al al, çekil, çekil ortaya, çekil ortaya, çekil ortaya, çekil ortaya, bak çok güzel içine kes onu, kes onu.
Yarak görmeyen götüne sok. Yarak görmeyen bir adama söyleyecek lafım yok. Evet arkadaşlar, bu kadar eğlence yeter. Ve şimdi ne yapıyoruz?
Çok iyisin kardeşim, çekil ortaya, çekil ortaya, çekil ortaya, çekil ortaya, çekil ortaya, çekil ortaya, artık orada sayı verme, çekil ortaya, çekil ortaya.
Son kez eller havaya diyoruz ve son kez nakarat.
Mahalleleri bir kitle, mahalleleri bir kitle, çekil ortaya, çekil ortaya, bütün karakterler bas ortaya.
Bir, bir, biri birilerini illa sikmek mi lazım?
Bas ortaya, içine gelen bas ortaya, bas ortaya, bas ortaya, bas ortaya, bas ortaya, bas ortaya, süpersin kardeşim, okçu patla, bas ortaya, bas, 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 ortaya, çık ortaya, bak Pablo Escobar kardeşim, çık artık ortaya, çık ortaya, çık ortaya, çık ortaya, çık ortaya, bir şey kadar geri çekil, bir şey kadar geri çekil.
Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım? Bir, bir, biri birilerini illa sikmek mi lazım? Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım?
Şaman gir kapıya, şaman gir kapıya, bütün karakterler arkadasın. Şaman gir kapıya, şaman gir kapıya, şaman gir kapıya.
Gel gel, gel bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri.
Şaman gir kapıya, okçuna destek çık şimdi, okçu çık taş üstünden, okçu çık taşa, okçu çık taşa, sağda solda dağıl okçu, sağda solda dağıl okçu, okçuna destek çık, okçuna, okçunu koru, okçunu koru, okçunu koru, okçunu koru, okçunu koru, okçunu koru, süpersin bak taş üstü bir, taş üstü iki, taş üstü üç, şaman gir patla taş üstü, taş üstü, taş arkası gir patla şaman, gir patla süpersin, sayı kaldır, sayını kaldır, sayını kaldır, sayını kaldır, gir patla.
Doma olmaya sakın yentilme, sikerim acımam seni. Gel gel, gel bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri. Doma olmaya sakın yentilme, sikerim acımam sen.
Adamlar kapının doğru okçu oyna ortaya.
Bir, bir, biri birilerini illa sikmek mi lazım?
Okçu adamlar kapının önüne doğru oynuyorsun. Okçu adamlar kapının doğru oynuyorsun. Çıkış yapan taş kenarı gel, taş kenarı gel baba.
Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım?
Taş kenarı adamlar kapı tarafı. 1, 2, 3.
Bir, bir, biri birilerini illa sikmek mi lazım?
Bas adamları kapıya, bas adamları kapıya, bas adamları kapıya, bas adamları kapıya. Bizim karakterler bas adamları kapıya. Bas adamları kapıya artık, bas adamları kapıya.
Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım?
Bas adamları kapıya, bas adamları kapıya, kes Okçu gir ortaya, okçu gir ortaya, okçu gir ortaya.
Gel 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 bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri.
Yetiştim, okçu gir ortaya. Okçu gir ortaya, ortaya devam.
Dom almaya sakın yentilme, sikerim acımam seni.
Bizim karakterler bak ortadasın, ortaya geç artık ortaya, ortaya boşalt. Ortaya temizleyin beyler, ortaya temizle.
Gel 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 bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri.
Ortayı temizle, ortayı temizle. Ortaya temizle, temizle kardeşim, temizle, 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 temizle içine bak, aynı sayı atma, aynı sayı atma, al adamı, taş kenarı 1, taş kenarı 2, taş kenarı 3.
Dom almaya sakın yentilme, sikerim acımam seni. Lan bu varoşlarda kalmış aç köpekler ordusu. Şimdi herkes dikkat etsin, itiraflar diz boyu.
Gir şimdi taş kenarına, gir taş kenarına, gir artık ortaya, gir artık ortaya.
Yap bir manita kaşardan, ortamında koluna tak sıfatını sikeyim.
Ortaya gir, gir ortaya, gir ortaya, gir ortaya. Bizim karakterler gir ortaya.
Kerhanenin bekçisi.
Gir ortaya.
Kulaklıkla yaptığım o çakma rapini sikmeyeyim.
Okçularını rahat bırakma büyücüsü.
Öküzlere yalattığın o kıllı götünü sikmeyeyim.
Adamların okçularını rahat bırakma. Adamların okçularını rahat bırakmıyorsun. Gir ortaya, gir artık ortaya, gir artık ortaya, gir artık ortaya.
Akıllı ol birazcık ve amına kodum emsizi. Piyasa boş değil ve ben de dolduran.
Gir artık ortaya, gir artık ortaya. Okçuları seçeceksin bizim karakterler.
Piyasa boş değil ve ben de dolduran bir 45'im.
Okçuları seç.
Ey sayın ahali, siz de buraya bir bakın.
Taş önü 1, bizim kapı tarafı 2, bizim kapı tarafı 3.
Siktiğim bu itlerin leşini kaldırın.
Gir kanka bizim karakter, bitir savaşı. Gir kanka bizim karakter, bitir savaşı.
Etrafta bok koktu, tek kişiyle orduyum. Korku varsa götte gel, babandan örnek al koçum.
Bitir savaşı kardeşim. Kaldır seni daha seyranla.
Ben sahnedeyken vokalim olur göt veren.
Kaldır seyran. Süpersin kardeşim be. Süpersin AS'yle.
Kral sizsiniz eğer, sikime dom olur ordunuz.
AS'yle, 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 AS'yle. GG yaz.
Top tüfekle değilim ama raplerimle bombayım.
GG yaz pezevenklere GG yaz. GG yaz kardeşim. GG şerefsiz.
Tayfan da bunun har mı gerizekalı ordusu?
GG yaz kardeşim.
İstiyorsan andırın da amına koyalım arkadaş.
Kim kimse kimse.
Arabesk.